Beyler iyi geceler. Bayağıdır video çekemiyorum, özür dilerim. Eve ancak 12-1 gibi falan gelebiliyorum. O yüzden gelip böyle bu yatakta, gördüğünüz yatakta ölü gibi yatıyorum amına koyayım. Fix sikmiş gibi yatıyorum. Her neyse, bugün konumuz futbol.
Aynı sessizlikle geliyor gece.
Türkiye'de futbolun hani amına koyulması, abartılması. Şimdi bazı magandalar var.
Aynı yalan dolan masalları dinliyorum.
İşte takım, hani tuttuğu takım kazanınca falan direkt havaya ateş, işte ateş mateş açıyor, çocukları öldürüyor falan. Ne gerek var lan amına kodumun çocuğu?
Aynı yüzler, aynı sesler peşimde.
Sana yararı ne? Yani ne oluyor sıkınca havaya? Anlamıyorum yani. Bazı gençlerimiz de işte futbol için birbirini falan böyle tekme tokat dövüyor amına koyayım.
Anlatamıyorum, inandıramıyorum kendime.
Beyzbol sopasını çekiyor falan, sen miydin o falan. Giriyorlar birbirine.
Sen benim yarım kalan cümlelerimsin.
Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yuh ya, valla bazı konularda ülkemden yemin ederim soğuyorum hani bu olaylar yüzünden. Abi şimdi futbolu o kadar abartıyorsunuz ki size ne yararı var o futbolun?
Söylemedim, söylemedim sözlerin.
Taraftar olabilirsiniz bak. Bu video yüzünden bana çok çok kişi küfür edecek ama ya sikimde de değil açıkçası.
Sen benim hiç ısınmayan ellerimsin.
Hani ya abi onlar kazanıyor, onlar paraya vuruyor. Siz öyle eliniz sikinizde cebinizde anca bağırıyorsunuz bilmem ne, birbirinizi dövüyorsunuz falan, öyle kalıyorsunuz, sonra eve gidiyorsunuz.
Unutamayan, unutmayan kalbim.
Bu mu yani?
Sen benim eksik kalan yerimsin.
Bu mu amına koyayım sizin fanteziniz? Anlamıyorum ki amına koyayım ya. Ondan sonra işte vallahi hiç, hiç gerek yok böyle şeylere ya, saçmalamayın.
Kapattığım pencereler, güneşlere çektiğim o perdelerim.
Tamam taraftar olun, maçınızı izleyin, maçlara gidin. Tamam bağırın, bir şey demiyorum ama birbirinizi dövmek ne amına koyayım.
Sen
Deplasmanda işte bilmem ne de beyzbol sopasıyla gangster misiniz amına koydum o çocukları siz.
hiç sevmediğim sessizliğimsin.
Abi sinir oluyorum bu holiganlara ya.
Kaybettiğim yolum, korktuğum karanlık, hiç bıkamadığım o yeminlerim.
Hiç ceplerine 1 lira girmiyor. Onların cebine milyon dolarlar giriyor ama orada dayak yiyen siz oluyorsunuz. Böyle bir sikindirik iş olabilir mi? Bedava dayak. Siktir git. Bu iddia oynayanlara da ayar oluyorum zaten. Abi oynayın. Ama aşırıya kaçmayın. Abi bütün paranızı oraya yatırıyorsunuz ya. Böyle bir şey var mı amına koyayım? Şans oyunlarından uzak durun. Bir de şu şey var. Hani maç bile şeyleri falan, iddia oynayanlara maç skorları falan hani satıyorlar falan. Amına koyayım bak, herif zengin olsun. Tamam zengin, hani onu zengin sanıyorsunuz siz. Herif o kadar zengin olsa sizin 3-5 liralık biletleri hani niye uğraşsın, niye satsın onu size? Bir de onu düşünün amına koyayım. Gidiyorsunuz 10-20 lira veriyorsunuz. Tamam 50 lira falan alıyorsunuz. Bazen tutuyor o kuponlar ama ne gerek var abi, mal mısınız siz? Yani herif o kadar zengin olsa sizin o 3-5 kuruşunuza mı kaldı? Öyle işte patronu veriyor, git bunu havale çek diyor, hesap veriyor. Herif oraya ismini yazıyor. Bilmem ne işte, örneğin atıyorum Furkan Tips yazıyor. Hepiniz atlıyorsunuz amına koyayım. Ne para var. Lan siktir git be. Para kazanmak o kadar kolay olsaydı fakirler taşacağını kemirmezdi. Sizi seviyorum. Amınızı yerim. <laughs> Yerim. <laughs> Hadi görüşürüz.